Şûa Akademi Konuşma Adabı.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle konuşma adabını öğreneceğiz. Yani biriyle konuşurken nasıl edepli, saygılı ve güzel davranmamız gerektiğini konuşacağız. Hadi birlikte başlayalım. Birisiyle konuşmaya başlamadan önce selamünaleyküm demek çok güzeldir. Selamünaleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun demektir. Bu söz hem dua hem de sevgiyi paylaşma biçimidir. Biz Müslümanlar birbirimize selam vererek dostluğu ve kardeşliği artırırız. Birisiyle konuşurken yüzüne bakarak, göz teması kurarak konuşmalıyız. Konuşan kişiyle ilgilenmemek, etrafa bakmak ya da ilgisiz görünmek doğru değildir. Bu büyük bir kabalık olur. Konuşan kişiyi dikkatle, gözlerine bakarak dinlemeliyiz. Bu ona değer verdiğimizi gösterir. Birisi konuşuyorsa biz dinlemeliyiz. Sözünü kesmeden dikkatlice dinlemek konuşma adabının en önemli kuralıdır. Bulunduğumuz ortamda bizden büyük biri varsa önce büyüğümüze söz vermeliyiz. Böyle davranmak saygının bir göstergesidir. Konuşurken ses tonumuza dikkat etmeliyiz. Bağırmak, çağırmak ya da yüksek sesle konuşmak kim olursa olsun onu kırabilir. Tatlı, sakin ve ölçülü bir sesle konuşmak en güzeli. Bazen heyecanlanırız ve hemen cevap vermek isteriz. Ama karşımızdaki konuşmasını bitirmeden söze girmemeliyiz. Söz kesmek saygısızlık olur. Sıramızı beklemek ise edep göstergesidir. Konuşurken doğruyu söylemeliyiz. Doğruluğundan emin olmadığımız şeyleri konuşmamalıyız. Yalan söylemek ya da yanlış bilgi vermek hem günah hem de kötü bir davranıştır. Her zaman dürüst olmak bizi güvenilir yapar. İki kişi konuşurken yanlarında bulunan üçüncü kişiyi dışlayarak fısıldaşmaları doğru değildir. Bu hem kabalık hem de kalp kırıcı bir davranıştır. Konuşurken herkesin kendini değerli hissetmesi gerekir. Konuşmalarımızda yumuşak güzel kelimeler seçmeliyiz. Kaba, kırıcı veya alaycı sözler kimseyi mutlu etmez. Tatlı dil kalpleri birleştirir. Gelecekle ilgili bir şey konuşurken inşallah demeyi unutmamalıyız. Bu Allah izin verirse demektir. Böylece hem güzel konuşmuş oluruz hem de Allah'ı anmış oluruz. İşte arkadaşlar, konuşma adabı böyle güzel davranışlarla doludur. Konuşurken saygılı, dinlerken dikkatli olmalıyız. Güzel söz söyleyen insanın kalbi de güzeldir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Daha fazla eğitici içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın.